Kıymetli akademik ve idari personelimiz, sevgili öğrencilerimiz, KTÜ ailesinin değerli mensupları, iyisiyle kötüsüyle, acı ve tatlı hatıralarıyla bir yılı daha geride bırakıp yepyeni bir yıla adım atıyoruz. Geride bıraktığımız 2024 yılı üniversitemiz için bilim, eğitim ve toplum odaklı çalışmalarımızın meyvelerini topladığımız, geleceğe güvenle baktığımız bir yıl oldu. Elde ettiğimiz başarılar Karadeniz Teknik Üniversitesi ailesinin özverisi ve çalışkanlığı sayesinde mümkün oldu. Yeni yıl, yeni başlangıçları ve daha büyük hedefleri beraberinde getiriyor. Bu doğrultuda bilimsel araştırmalarımızı güçlendirmeye, eğitimdeki öncülüğümüz ve topluma hizmet etme misyonumuz çerçevesinde emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. 2025 yılına girerken gönlümüzde bir burukluk da taşımaktayız. Filistin'de yaşanan insani trajedi dünyanın vicdanını derinden yaralamaktadır. KTÜ olarak barış ve adaletin egemen olduğu bir dünyanın inşası için üzerimize düşen sorumluluğun bilincindeyiz. İnsan haklarına saygının, barışın ve kardeşliğin hakim olduğu bir gelecek dileğiyle Filistin halkının acısını yürekten paylaşıyor, gün be gün devam eden İsrail katliamı ve barbarlığının bir an önce sona ermesini diliyoruz. Dualarımız mazlum Filistin halkı ile. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken yeni yılın başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyaya sağlık, mutluluk ve barış getirmesini temenni ediyorum. Birlik ve dayanışma içerisinde geçireceğimiz bir yıl olması dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.